Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet, artık geldik 2019 yılına. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. 2019'un sonlarına doğru 2018'in sonlarına doğru yayınlıyorum bu videoyu. Bakalım ne zaman izliyorsunuz bu videoyu ama iyi bir sene diliyorum sizlere. Umarım her şey 2018'den daha güzel olur. Şimdi ufak şöyle bir özetini yapacak olursak 2018'in sevgili Oğlak Burçları için gerçekten karmaşık geçti. Aslında birçok, neredeyse bütün burçlar için karmaşık bir yıl oldu. 2018 çok parlak bir yıl olmadı kimse için. Belki aramızda çok şanslı olanlar, bazıları iyi geçirdiler 2018'i ama genel olarak dünya bunu iyi geçirmedi, insanlar iyi geçirmediler. Yani çok büyük, çok güzel şeyler olmadı. Çok kötü şeyler de olmadı ama gene de öyle çok da kaliteli bir yıl geçirmedik. Siz de geçirmediniz. Şimdi 2018'de özellikle insanlar sizi pek iyi anlayamadılar, sizi pek iyi dinleyemediler vesaire. Pek kendinizi iyi anlatamadınız. Oğlak Burcu'nun o içe kapanıklığı, o içindekini dışarıya çok fazla göstermeyişi biraz size problem yarattı bu sene. Şurada bir kart ters koymuşum, bir dakika. <laughs> Bu tarz sıkıntılar yarattı. İlişkilerle ilgili çok verimli olamadınız. Kariyerle ilgili belki verimli oldunuz. Parayla ilgili belki biraz daha diğer konulara nazaran daha iyi bir yıl geçirdiniz. Ama genel olarak çok da parlak değildi. Şimdi geldik 2019'a. Ben şimdi önce bir açıklayacağım nasıl yapıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi her ay için birer tane kart çektim sevgili Oğlak Burçları. Ve bu kartları tek tek birbirleriyle bağdaştırarak sene bazında ele alacağız, yorumlayacağız. Bunun akabininde bir özet yapacağım. Özet yaptıktan sonra da bir enerji kartı çekeceğim. Bu enerji kartı evrenin size mesajını sembolize edecek. Yani evren sizin bu yıl nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini söyleyecek size bu kart aracılığıyla. Evet sevgili Oğlak Burçları, başlayalım. Falımızı da açalım her zamanki gibi. Evet sevgili Oğlak Burçları, bu yıla aşkla ilgili meselelerle başlıyorsunuz. Şimdi birçok burca nazaran birçok burç farklı şekillerde başladı. Ama siz böyle aşkla birlikte giriyorsunuz. Aşk ilişkilerle birlikte giriyorsunuz. Aşk üçgenleri var, karmaşık ilişkiler var, çok tutku var, cinsellik var. Yani ilk ay, birinci ay gerçekten sizin bu konuda çok fazla şeyler yaşayacağınız bir ay. Belki Aralık ayı itibariyle, hani çok da az kaldı Aralık ayına girmeye. Aralık ayı itibariyle belki zaten başlayacaksınız siz bazı konuları yaşamaya, bununla ilgili bazı ufak tefek şeyler yaşamaya ama Ocak ayı, yani birinci ay çok daha yoğun olacak bu konuyla alakalı.
<coughs> Pardon. Şimdi Ocak ayında neler olabilir? Şunları söyleyelim. Siz çok tutkulu olacaksınız. Hayatınıza tutkulu insanlar girecek. Gerçekten tutkulu ilişkiler yaşayabilirsiniz. Hayatınızın aşkını bulabilirsiniz vesaire. Hani bu birinci ayda birçok çok fazla olasılık var bununla ilgili. Aynı zamanda birinci ay yasak ilişkileri de temsil ediyor. Yani evlilik dışındaki ilişkiler, yani belki hali hazırda ilişkiniz var, belki evlisiniz ama işte evinizin dışında belki başka bir hayatınız var. Ya da eşinizin evli hayatı dışında, yani evinizin dışında dışarıda başka bir hayatı var, gizli bir hayat var vesaire. Aynı zamanda bu dönemde cinselliğinizin farklı yönlerini keşfedebilirsiniz. Bugüne kadar kendinize söyleyemediğiniz, kabul edemediğiniz birçok cinsel duygunuzu kabul etmeye başlayabilirsiniz. Bilinçaltınıza attığınız şeyler bu dönemde su yüzüne çıkabilir. Aynı zamanda iletişimin güzel olacağı bir ay bu ay. İletişim konusundaki sıkıntılarınızı bu ay atıyorsunuz arkadaşlar üstünüzden. Yani Ocak ayı gerçekten çok böyle bir fırtına gibi olacak. Birçok şey aşkla ilgili birçok şey oluşacak. Ve siz bu fırtınada bakalım nasıl ayakta duracaksınız. Umarım sadece aşkla ilgilidir. Gerçekten güzel şeyler olur hayatınızda. Kişisel yorum yapmadığımız için burada çok detaya giremiyorum bu konuyla ilgili. Ama gerçekten tutkulu bir ay olacak. Özellikle cinsel anlamda çok aktif, çok faal olacaksınız sevgili Oğlak Burçları. Şimdi ikinci aya geldiğimiz zaman sevgili Oğlak Burçları, ikinci ay bazı insanların ihanetiyle karşı karşıya kalacaksınız. Bazı insanların size karşı yaptığı haksızlıklarla karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi bunlar birinci aydaki gelişmelerle bağlantılı olabilir. Eğer hali hazırda ilişkiniz varsa siz ihanet edebilirsiniz, size ihanet edebilirler. Yani bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda ilişkilerde yanlış kararlar almak da bunu ortaya çıkarabilir. Yani ikinci aydaki bu kalp kırıklığı, hayal kırıklığı, aldatılmışlık hissi buradan da geliyor olabilir. Aynı zamanda ikinci ay sizi bir süzgeç gibi düşünün ikinci ayı sevgili Oğlak Burçları. İkinci ayda hayatınızda gerçekten ihtiyacınız olmayan insanlar çıkacak hayatınızdan. Neler var? İşte sahte arkadaşlıklar, çıkarcı aile bireyleri, çıkarcı aşklar vesaire. Yani bunların birçoğu hayatınızdan çıkacak sevgili Oğlak Burçları. Yani bu dönemde çok fazla şok olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz şeyleri görebilirsiniz. Ya da onların arkanızdan çevirdiği işlerin su yüzüne çıktığını görebilirsiniz. Bu tarz durumlar söz konusu.
Sevgili Oğlak Burçları, işte ikinci aydaki bu sıkıntılarla üçüncü ayda artık siz gene kendi halinize dönüyorsunuz. O tedbirci halinize dönüyorsunuz ve duygularınızı kontrol etmeye başlıyorsunuz. Duygularınızın üzerinde efendi konumuna gelmeye başlıyorsunuz. Onun için uğraşıyorsunuz. Duygularınızı daha dizginlemeye çalışıyorsunuz. Biraz daha geri plana atmak istiyorsunuz duygularınızı ve mantığınızı ön plana çıkartmak istiyorsunuz. İşte birazcık buralarda sıkıntılar var Oğlak Burcu için. Çünkü Oğlak Burcu evet içine dönüktür. İçinde düşündüğü şeyleri, kendi kendine düşündüğü şeyleri, fikirlerini çok fazla insanlara aktarmaz. Gerekmediği sürece çok fazla insanlara aktarmaz. Ama işte bunu da yaparak 3. ayda daha fazla kontrol sahibi olarak birazcık kendinizi yıpratmaya başlayabilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. Şimdi genel olarak ben baktığım zaman bu yıla ufak tefek sıkıntılar dışında aslında sizin yıl sonuna doğru daha iyiye gittiğinizi görüyorum. Ama işte yıl başında birazcık daha böyle kendinizi biraz ne olduğum halinde bulabilirsiniz. Yani çok ilginç durumlarda bulabilirsiniz. Kendinizi biraz yıpranmış hissedebilirsiniz. İşte şimdi bu 3. aydaki duyguları kontrol etme şeyinden sonra 4. aya geçiyoruz ve 4. ayda artık Oğlak Burçları daha mantıklı bir hale geliyorlar. İşte 4. ay kariyerle ilgili çıkış yapmak için çok iyi bir ay sizin için sevgili Oğlak Burçları. Aynı zamanda hali hazırdaki ilişkinizle ilgili kararlar alacaksınız bu ayda. Eğer bu dönemde ilişkiniz yoksa ilişki istiyor musunuz, istemiyor musunuz kesin bir karar vereceksiniz. Belli bir insan, eğer devam etmek istiyorsanız, yani ilişki aramak istiyorsanız kafanızda belli kriterler belirleyeceksiniz bir insanla ilgili ve o insanı aramaya başlayacaksınız. Yani 4. ay biraz daha kendi kendinizi topladığınız, daha fazla mantıklı düşünmeye başladığınız bir ay. Bu 3. 4. aydaki bu kontrolcü tavrınız, mantıkçı tavrınız 5. ayda birazcık canınızı sıkacak ama oraya gelmeden önce birazcık daha bir şeyler söylemek istiyorum 4. ayla ilgili. <coughs> Pardon. 4. ayda aynı zamanda birçok şeye karar vereceksiniz hayatınızla ilgili. Yani daha önce alamadığınız kararlar, beklettiğiniz şeyler, daha eğer alım satım yapmak olabilir, parayla ilgili meseleler olabilir, ailevi durumlar olabilir, hukuki şeyler olabilir. Yani karar veremediğiniz şeyler varsa bu dönemde ya da beklemede olan şeyler varsa onlarla ilgili kararlar da alabilirsiniz 4. ayda. İşte 5. aya geldiğimiz zaman Oğlak Burcu'nun çöküş yaşadığı dönem bu.
Bu sene 2019 yılında. Neden? Çünkü Oğlak Burcu çok fazla duygusallığı geri plana attı. Duygularını çok fazla kontrol etmeye başladı. Ve aynı zamanda çok fazla mantıki davranmaya başladı ve 5. ayda Oğlak Burcu artık depresif bir hale geliyor. Daha negatif bir hale geliyor. Şimdi Oğlak Burçları ile ilgili çok yüzeysel bazı ön yargılar var arkadaşlar. Oğlak Burçları duygularını dışarıya göstermedikleri için, biraz daha içlerine kapanık oldukları için onların soğuk olduğunu, katı insanlar olduğunu düşünüyoruz. Ama bu öyle değil. Oğlak Burcu aslında kendi içerisinde çok yoğun duygular yaşayan bir burç. İşte o yüzden bu 5. aydaki şeyleri yaşıyor. Oğlak Burcu çok fazla mantıklı hale geldiği zaman, çok fazla mantıki düşünmeye başladığı zaman, duyguları çok fazla geri plana attığı zaman işte o an Oğlak Burcu için gerçekten çöküşler başlıyor. Yani Oğlak Burcu'na her zaman olan bir şey bu. Sadece şimdi olan bir şey değil. Oğlak Burcu kararını verir. Oğlak Burcu temkinlidir, disiplinlidir, düşünür, mantıklıdır evet, ama duygularını asla göz ardı etmez. İşte bu dönemde yapacağınız bu hata sizi 5. ayda ufak bir depresyona sürükleyebilir. Ufak sıkıntılara sürükleyebilir. Yani uykusuzluk yaşayabilirsiniz, baş ağrısı, strese bağlı ağrılar, bel ağrısı, boyun ağrısı, uykusuzluk, yani herhangi bir şey, iştahsızlık. Hani bu tarz şeyler yaşanabilir. Yani kilo kaybı ya da çok aşırı kilo alma vesaire, bu tarz durumlar söz konusu olabilir. O yüzden 5. aya lütfen dikkat edin. Özellikle sağlık sorunları ile ilgili bir takım durumlar söz konusu olabilir orada. Ama Oğlak Burcu biliyorsunuz battığı gibi çıkmasını da bilir. O yüzden Oğlak Burcu 6. ayda düşüncelerine tekrar dönerek, duygularına tekrar dönerek onları daha iyi anlamaya çalışıyor. Ve bununla birlikte tekrardan bir çıkış yaşıyor 6. ayda. 6. aydaki bu çıkış aslında Oğlak Burçları için çok güzel olacak. Derslerini almış olacaklar. Bu dönemde daha temkinli olacaklar ama duygularını da göz ardı etmeyecekler sevgili Oğlak Burçları. İşte bu dönemde duygularını evet göz ardı etmeyecekler ama duygusal konulara birazcık ara verebilirler. Bu dönemde biraz daha kariyere dönebilirler, aileye dönebilirler vesaire. Hani daha farklı alanlara, belki hobileriniz varsa bu hobileri yapmaya şey yapabilirsiniz. Bu hobilere ağırlık verebilirsiniz. Yani bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi duygusal dünya ile ilgili birazcık belki beklemeye gideceksiniz. Yani 9. aya kadar sizde böyle bir duraksama görüyorum duygusal konularla ilgili. Eğer 6. aya kadar bir ilişkiniz varsa süregelen, bu ilişkiniz olduğu gibi devam edecek. Ne ileri ne geri, çok farklı bir şey olmayacak. Devam edeceksiniz ilişkinizi olduğu gibi. Eğer ilişkiniz yoksa bu dönemde hayatınıza öyle günübirlik insanlar girebilir. Hani bir hafta iki hafta hayatınızda kalabilecek insanlar girebilir. Ama öyle çok büyük aşkla ilgili bir şey beklemiyorum sizin için 6. ayda.
Tabii ki 6. ayda kendinize birazcık dönmeniz gerek. Dediğim gibi belki hobilerinizle ilgilenebilirsiniz, işinizle ilgilenebilirsiniz, ailenizle ilgilenebilirsiniz vesaire. Ama bunun dışında çok duygusal konularla ilgili çok böyle büyük aksiyonlar görmüyorum. Tabii ki bu kendinizi farklı bu duygusal ilişkilerden uzaklaştırmanız, biraz daha duraksama dönemine girmeniz 7. ayda sizin parasal açıdan yükselmenize neden olacak. Çünkü enerjinizi o kanala yönlendireceksiniz ve parasal açıdan bir takım şanslar var sevgili Oğlak Burçları. Şimdi ne var sevgili Oğlak Burçları? Bu dönemde kariyerle ilgili gelişmeler olabilir 7. ayda. Parayla ilgili gelişmeler olabilir. Mal mülkle ilgili gelişmeler olabilir. Kendi işinizi yapıyorsanız kendi işinizle ilgili gelişmeler olabilir. Yani birçok durumla ilgili gelişmeler söz konusu maddi anlamda. Eğer borcunuz varsa bu dönemde borçlarınızı daha iyi ödemeye başlayabilirsiniz. Bazılarınız deve yüküyle para alabilir. Yani maddi kazanç elde edebilir. Ne olabilir? İşte mirasa konabilir, havadan para gelebilir, aileden destek alabilir. Ne bileyim, aileye bir para düşüyordur, onun payına o düşer. Hani bir şekilde bir paranın bir şeyi var. Hareketi var. Hareketi söz konusu 7. ayda. Lakin 8. aya geçtiğimiz zaman şimdi 8. aydaki kart aslında fakirliği, yoksulluğu temsil eden bir kart. Yalnız bunu bu Oğlak Burcu ile ilgili yorumlarken biraz daha Oğlak Burcu'nun ne düşündüğüne bakmak lazım. O yüzden bu kart Oğlak Burcu'nun birazcık bu dönemde cimrileşeceği anlamına geliyor. Şimdi 7. aydaki kazançlarınızı siz sanki hiç olmamış, hiç onlar sizin banka hesabınıza yatmamış, işte siz yeni ev almamışsınız, araba almamışsınız gibi ya da işte hayatınızda hiçbir şey değişmemiş gibi yaşamaya devam ediyorsunuz. Yani daha fazla harcama yapmadan olduğunuz gibi devam etmeye çalışıyorsunuz ki para biriktirebilirsiniz. İşte 8. aydaki bu yoksulluk enerjisinin nedeni bu. Özellikle çevrenize karşı bunu çok göstereceksiniz. Biraz cimrileşebilirsiniz 8. ayda. Paranız olduğu halde onu sanki yokmuş gibi varsayacaksınız. Onu bir kenarda tutacaksınız ve onu bu şekilde bu meselelere <coughs> pardon, dahil etmeyeceksiniz. Tam olarak gerçek anlamda bir yoksulluk yok. Ama paranız olduğu halde hani var yemez bir duruma gelebilirsiniz. Onu yap, belki bilmiyorum yani. Yapmayın da demiyorum, yapın da demiyorum. İşte o size kalmış orası. Çünkü kişisel yorum yapmadığım için ekonomik durumlarınızı tam olarak bilemiyorum. O yüzden yorum da yapamıyorum bu konuyla alakalı. Ama söyleyebildiğim kadarıyla yani daha geri plana atacaksınız kendinizi bu konuda. Yani o kazancınız vesaire onlar sanki hiç yokmuş gibi varsayacaksınız ve olduğunuz, şu an yaşadığınız duruma devam edeceksiniz arkadaşlar.
İşte bütün bunları yaşadıktan sonra işte 8. aya kadar duygusal değişiklikler yaşadık, ihanetler yaşadık, depresyon yaşadık, tutkulu aşklar yaşadık, parasal gelişmeler yaşadık, düşünsel gelişmeler yaşadık vesaire. İşte bütün bu öğrendiğiniz şeyler 8. ayda, yani ilk 8 ayında yılın 8. aya kadar öğrendiğiniz şeyler artık 9. ayda sizi yeniden bir doğuşa sevk ediyor arkadaşlar. Bu yeniden doğuş neyi simgeliyor? Bu yeniden doğuş Oğlak Burcu'nun fikirlerini değiştirdiği, kendini dünyaya farklı bir şekilde açtığı, insanlara, ilişkilere farklı bir şekilde açtığı bir dönemi simgeliyor. Bu dönemde ne olabilir? Yeniden ilişkilere açık hale gelebilirsiniz. Bu dönemde hayatınıza çok güzel, tam sizin istediğiniz gibi insanlar girebilir. Sizin istediğiniz gibi olmasa bile sizin için gerçekten hayırlı olacak insanlar da girebilir bu dönemde hayatınıza. İlişkiye başlayabilirsiniz. Var olan bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizi daha ciddi bir konuma getirebilirsiniz. Evlenebilirsiniz. Evliyseniz ailenizi büyütmek isteyebilirsiniz. Yeni bir aile bireyi isteyebilirsiniz. Yani aşkınızı tekrardan canlandırabilirsiniz. Aynı zamanda parayla ilgili tekrardan güzel enerjiler yakalamaya başlayabilirsiniz. Paranın değerli olduğunu, siz paranın değerli olduğunu düşünebilirsiniz. Parayı sevmeye başlayabilirsiniz. Sevdiğiniz gibi az da olsa, mantıken de olsa biraz daha para harcamaya başlayabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Gerçekten 9. ay güzel bir diriliş yaşayacağınız ay birçok konuda. İşte bu 9. aydaki değişiklikler, bu diriliş, bu tekrardan kendinizi bulma artık 10. ayda kendini güzel kutlamalara, güzel şenliklere bırakıyor. Yani kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Çok şen bir duruma geleceksiniz. Kendi içinizde kendinizi gerçekten çok dinç, çok genç, çok enerjik hissedeceksiniz ve 10. ayın enerjisi gerçekten sizi sene sonuna doğru gerçekten güzel bir yere getirecek. Özellikle 10. aydaki enerjinizi lütfen korumaya çalışın. 11. aya geldiğimiz zaman da tekrardan artık Oğlak Burcu duygularını artık tanıyan, duygularını bilen bir Oğlak Burcu haline geliyor ve bunları daha kontrol edebilir hale geliyor. Ama bunları baskıcı bir kontrolden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu daha pozitif bir kontrol. Hani aptalca duyguları biraz daha geri planda bırakma, daha saf duyguları ön plana çıkarma, biraz daha ilişkileri daha iyi hale getirme söz konusu 11. ayda. Ve işte sene sonunda Oğlak Burcu'nun bütün emeklerinin karşılığını alacağı ay 12. ay sevgili Oğlak Burçları. İşte 12. ayda gerçekten hayatınızın birçok alanında kendinizi çok iyi hissetmeye başlayacaksınız. 2020 yılına bambaşka bir Oğlak Burcu olarak gireceksiniz. Bunu şimdiden size söylüyorum. Bu birçok alanda olabilir. Duygusal anlamda çok güzel gelişmeler var. Parasal anlamda çok güzel gelişmeler var. Sosyal anlamda çok güzel gelişmeler var. Yani birçok alanda gerçekten güzel şeyler söz konusu. Bu döneme kadar eğer sevgiliniz olmadıysa hayatınızın aşkıyla artık tanışabileceğiniz son dönem bu 2020'ye girmeden önce.
Kariyerinizde bir sıçrama yapacağınız dönem bu dönem. Sosyal çevrenizi daha iyi bir konuma getirebileceğiniz dönem bu dönem. Yani 12. ay gerçekten sizin için baya baya önemli bir ay olacak 2020'ye girmeden önce. Evet sevgili Oğlak Burçları, küçük bir özet yapalım. Yıla gerçekten tutkulu başlıyoruz. İhanetler sonrasında kendimizi biraz daha kontrolcü, biraz daha mantıki bir hale getiriyoruz. Ama bunun verdiği baskıyla birlikte 5. ayda birazcık depresif bir hale geliyoruz ve sonra tekrardan yükselmeye başlıyoruz. Duygularla ilgili yükseliyoruz, parayla ilgili yükseliyoruz, parayla ilgili biraz cimri hale geliyoruz. Ama bütün bu öğrendiğimiz şeyler bu 8 ay boyunca 9. ayda artık bizi bambaşka bir insan haline getiriyor. Ve yıl sonuna doğru enerjimiz artık yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. 10. ayda güzel şeyler yaşıyoruz. 11. ayda duygularımızı kabul ediyoruz ve onları güzel bir şekilde ifade etmeye başlıyoruz. Ve 12. ayda artık bütün dersimizi almış ve kendimizi gerçekten çok güzel bir yerde görmüş olmaya başlıyoruz sevgili Oğlak Burçları. Şimdi bir de enerji kartını çekelim. Evet. Enerji kartının söylediği arkadaşlar, sevgili Oğlak Burçları, bu sene etrafınızda parayla ilgili işler yapan kadınlar varsa, parayı güzel yöneten kadınlar varsa ya da feminen enerji herhangi bir şey olabilir. Yani dişil enerjinin parayla ilgili yönünü iyi kontrol edebilen herhangi kimse varsa lütfen ona iyi kulak verin. Bu sene o insan sizi çok güzel yönlendirecek. Bu kardeşiniz olabilir, ablanız olur, eşiniz olur, teyzeniz, halanız, anneniz, anneanneniz, kim olursa olsun bu insana iyi kulak verin. Bu insan size yolu gösterecek sevgili Oğlak Burçları. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.